Hud suresi bitti. Yusuf suresindeki yanlış ayete geldik. Yusuf suresinin 6. ayeti kerimesi yanlış açılmış. İşte böylece Rabbin seni gerçek, sana rüyada görülen olayların yorumunu öğretecek ve daha önce iki atan İbrahim ve İshak'ın nimetini tamamladığı gibi sana ve Yakup soyuna da nimetini tamamlayacaktır. Çünkü Rabbin çok iyi bilendir, hikmet sahibidir. Burada nerede hata? Ne güzel söylüyor. Bak ne diyor? İşte böylece Rabbin seni seçecek. Seni seçecek. Sana rüyada görülen olayların yorumunu öğretecek. Ve daha önce iki atan İbrahim ve İshak'ın nimetini tamamladığı gibi sana ve Yakup soyuna da nimetini tamamlayacaktır. Çünkü Rabbin çok iyi bilendir, hikmet sahibidir. Söyle bakayım Eşi, nerede burada hata? Allah-u Teala adalet sahibi. Hiçbir kimseyi seçmez. Seni seçecek diyor. Halbuki peygamberler hep peygamberlerden, Resulullah Efendimizin zatından, ruhundan yaratılmadır bütün peygamberler. Ne kadar peygamber gelecekse. Onun için tüm peygamberler ben İslam'ın ilkiyim der. Çünkü bütün ruhlar, peygamberin ruhları Resulullah Efendimizin ruhundan yaratılmadır. Ve peygamberlerin ruhlarından da kavimlerinin ruhları yaratılmadır. Dolayısıyla bütün insanlar Resulullah Efendimizin ruhundan yaratılmadır. Bu durumda Ali İmran Suresinin 81. ayet-i kerimesinde Allah-u Teala peygamberlerin Resulullah Efendimizin ruhundan yaratılınca bak ne söylüyor şimdi. Burada okuyalım. Ali İmran Suresi 81. ayeti kerime. Gel bakalım. Hani Allah peygamberlerden ben size kitap ve hikmet verdikten sonra nezdinizdekileri tasdik eden bir peygamber geldiğinde ona mutlaka yardımda bulunacaksınız. Bunu ikrar ettiniz mi? Bu ahdimi yüklendiniz mi? Kime diyor? İlk yarattığı peygamberlere. Nereden yaratıyor bunu? Resulullah Efendimizin ruhundan yaratıyor. Resulullah Efendimizin ruhunu kimden yaratıyor? Zatından bir cüz'i veriyor. İnsanlar bunun delilini bilmiş olsa insanın yeryüzündeki Allah-u Teala'nın en güzel bir vaziyette insanı yarattığını, en ulvi yarattığını bilir. Birçok ayetlerin manasının sırlarını idrak eder. Şimdi biz dersimize girelim. Orası derin bir alem.
Dediğinde kabul ettik cevabını verdiler diyor. Yani bu ahdimi yüklendiniz mi dediğinde kabul ettik cevabını verdiler. Bunun üzerine Allah o halde şahit olun. Ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım dedi. Yani demek ki kimseyi seçmedi Allah. İlk yarattıkları peygamberler. Hep yanlış açıyorlar. Onu seçtiyse beni de seçsin. Niye beni seçmedi? Benim günahım ne? Onu eğer o güzel yarattıysa beni de yaratsın. Beni de öyle yaratsın. Herkesi kendi iradesinde serbest bıraktı. Ancak peygamberler müstesna. Ondan bir cüz'i aldı. Her birinden bir cüz'i alıyor. Resulullah Efendimizin ruhundan yaratıyor peygamberler. İlk yaratılanlar bunlar. Dünyaya ne kadar peygamber ve nebi gelecekse bunları Resulullah Efendimizin ruhundan yaratıyor. Ondan sonra o nebi ve peygamberlerin ruhlarından da kavimlerinin ruhlarını yaratıyor. Bu bakımdan peygamberler kavimlerinin büyüğü ve babasıdır. Evet. Anlaşıldı herhalde. İşte böylece, doğrusunu okuyoruz şimdi. İşte böylece sen Rabbinin indinde yükselecek, sana rüyada görülen olayların yorumunu öğretecek. Rüyada gördüğün olayların yorumunu öğretecek. Ve daha önce iki atan İbrahim ve İshak'ın nimetini tamamladığı gibi sana ve Yakup'un soyuna da nimetini tamamlayacaktır. Çünkü Rabbin çok iyi bilendir, hikmet sahibidir. Doğru burada. Şimdi burada yanlış açılan yer şurasıdır. Rabbin seni seçecek. Doğrusu ise Rabbinin indinde yükselecek. Kim ki? Kişi. Neye göre? Ahdine göre yükselecek. Verdiği ahde göre yükselecek. Sen 100 gramlık bir bardak su isen, yani bir bardak su alabiliyorsan 101 gram alamazsın. Evet. Rabbimiz kulları arasında kimseyi seçmez. Rabbimiz kulları arasında zatına yakın ve emirlerini gücünün yettiği kadar yerine getiren, yeryüzünde hakkı ve adaleti gözeten ve yayan, Rabbimizin emrini unutmadan şu ayeti kerimenin sırrına vakıf olan, benim öyle kullarım var ki ne bir alışveriş ne bir ticaret onu benim zikrimden alıkoyar dediği ayeti kerimesine göre yaşayan insanlar Rabbimize yakın kullar olduğundan bunların içerisinde de zatına en yakın olanı yükseltir. Zatına en yakın olanı. Kim o devirde kim hangisini gönderecekse, hangi o devirde hangisi onun zatına yakınsa onu gönderir. Bir misal verecek olursak, Tih sahrasında hapis kalan Beni İsrail kavmini Kavmine Hazreti Davut'u gönderiyor. Talut'u gönderiyor. Talut. Onlar ne diyor hapis olan İsrail kavmi ne diyor? Bizim aramızda böyle yüksek mevkili insanlar varken, efendim zenginler varken ona mı kaldı diyorlar komutanlık. Allah-u Teala onu gönderdi diyor. Sizin üstünüzde o daha kuvvetli diyor. Ve Talut, Calut'u öldürmekle Beni İsrail kavmini o gençleriyle beraber esaretten kurtarıyor. Allah-u Teala'nın adaleti kimin ne yapacağını çok güzel bilir. Evet. Allah daima adaleti, hakkı ve hakikati gözetir ve hiçbir kimseye haksızlık yaparak kendi arzu ve isteğiyle haklının hakkını ihlal edip haklının üstüne haksızı çıkararak onu yükseltmez. Her nefis haksızlığa uğramadan kendi iki elinin karşılığını görecektir.